Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, geldik balıkların Aralık iki bin yirmi dört tarot yorumuna. Evet, yılın son ayındayız. Bakalım yeni yılı hangi enerjilerle karşılıyorsunuz? Neler oluyor sevgili balık arkadaşlarım? Yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu balık olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj almış olacaksınız sevgili balıklar. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Tabii alma verme dengesini sağlamak için kanala bir parça lütfen katkıda bulununuz sevgili arkadaşlarım. Abone olup tüm bildirim zillerini açarak e, ve beğeni butonuna tıklayarak kanala katkıda bulunmanızı rica ediyorum. Ayrıca gönlü zengin arkadaşlarım teşekkürler butonundan da e, kanala bağış mahiyetinde destek olabilirler. Şimdiden teşekkürler. Evet sevgili balıklar, hazırsanız başlıyorum. Bakalım balık burcu için ne gibi potansiyel enerjiler var? Balıklar neyle haşır neşir oluyorlar bu ay? Aralık iki bin yirmi dört enerjileri balık burcu için. <clears throat> Evet. Bakalım ilk kartınız. Wow, çok iyi başladınız. Evet, değnek altılısı bir zafer kartıyla başladınız sevgili balıklar. Uuu. Evet, hayatınızda önemli gelişmeler olmuş olabilir şu vakte kadar. Oluyor olabilir, olacak da olabilir henüz olmadıysa. Burada artık hani, e, bir takım hayatında deneyimler geçirmiş, savaşlar kazanmış birini görüyorum sevgili <clears throat> balık arkadaşlarım. Belli mücadelelerden geçmiş olarak artık hayatınızın yeşermeye, çiçeklenmeye başladığı ve insanların sizi takdir etmeye başladığı bir döneme girmişsiniz gibi gözükmekte. Girmeyenler girebilir. Belki de yeni yılı zaferle kucaklayacaklarınız olabilir.
Evet, burada artık e, gerek iş ortamında olsun, gerek aşk, gerek sosyal ortamlarınızda insanların sizi tanıyacağı e, ve takdir edeceği bir dönemi görüyoruz. Bazılarınız bu takdiri çoktan görmüş olabilir zaten. Kimileri için bu e, sahne performansları, evet sanatçılar için özellikle veya kendi yakın çevrenizde ya da iş ortamında e, elde ettiğiniz kazançlar, bugüne kadar verdiğiniz emekler ve bunların e, ödüllerini aldığınız ve ayakta alkışlandığınız e, ve birilerinin dikkatini çektiğiniz, çekeceğiniz bir döneme giriyor gibisiniz sevgili balık arkadaşlarım. Evet, bazı balıklar zaten bu takdiri yeterince görüyor olabilirler yakın çevrelerinde veya iş ortamında. Bazılarınız için ise ilişkiler bazında, yani özel ilişkilerinizde de fevkaladenin fevkinde bir ilişki yakalama şansınızı görüyorum. Birçok şeyi aşmış olarak bunda da bir zafer, bir başarı kazanmış olduğunuzu veya kazanabileceğinizi görüyorum. Yani balıklara bir başarı göründü burada. Evet, ikinci kartınız. Oo, çok iyi gidiyorsunuz. Para dokuzlusu. Wow demek istiyorum. Evet, para dokuzlusu bir toprak kartı olarak sevgili balık arkadaşlarım büyük balığı gösterir. Balıklara da büyük balık çıktı. Evet. <clears throat> Burada artık bakın kuş paraların üstüne tünemiş. Ee, yüzünü gökyüzüne vermiş. Arkada güneş doğmuş. Evet, yani bir refah içinde görünüyor. <clears throat> Yani bu zafer ve bu başarı her neyse bu parayı da ilgilendiriyor gibi göründü burada. Yani finansal durumunuz, iş hayatınız, para durumunuzla alakalı bir zenginlik, bir refah dönem görmekteyim. Uzun süredir size ballı kartlar çıkıyor. Farkında mısınız sevgili balık arkadaşlarım? <laughs> Evet, hadi iyisiniz, iyisiniz. Ee, büyük balık, yani e, kimileriniz piyango kazanmış olabilir. Kimileriniz böyle bir takım, evet hakikaten böyle oyun, e, piyangovari, loto toto gibi şeyler oynuyorlarsa ya da at yarışı gibi. Evet, bundan elde edeceğiniz bir zafer, bir kazanç da söz konusu olabilir. Ama tabii ben böyle söyledim diye gidip de böyle kumardır, zarttır, zurttur bu işlere girişin demiyorum asla. Ee, sadece elinize bir takım kaynaklardan para geçmiş ya da geç, geçmiş olduğunu ya da geçebileceğini görüyorum. Hamuduyla para gelebilir, gelmiş olabilir. Bu hani emlak aracılığıyla e, gayrimenkul alım satım işleri, işte ev alma satma, e, araba alma satma, toprak alma satma, ne bileyim veya e, Miras yedi olma gibi. Evet, bu tip kanallarla da olabilir. Bazılarınızın iş yaşamından, iş kaynaklı e, ellerine bir bereket de geçebilir. Geçmişte olabilir gibi görmekteyim. <clears throat> Çok çok pozitif bir dönem içinde olduğunuzu görüyorum sevgili balıklar. Evet, e, bu mesajlar ne kadar güzel ama bana uymuyor. İşte ben e, işte yok parasal olarak şöyleyim, böyleyim, sıkıntıdayım diyenler varsa veya aşk yaşamında bir e, olumsuz enerji yaşayanlar varsa bu kartlar çıkarak size gün doğuyor demek istiyor bence balık arkadaşlarım. Onun için umudunu yitirme, umudunu yitiren balıklara sesleniyorum. E, çünkü sizi güzel bir dönem hem de refah bir dönem bekliyor gibi burada. E, bir zenginlik içinde oturduğunuzu ya da oturacağınızı görüyorum. İş yaşamında olaylar güzel gelişebilir. Hem takdir toplayıp hem para toplama gibi bir durum da görüyorum burada. Evet. Vay vay vay, çok güzel. Ee, <clears throat> gözler üzerinizde olabilir sevgili balık arkadaşlarım. Ya mal, malınız, mülkünüz açısından, paranız, pulunuz açısından, hatta belki de e, kendi hayat tarzınız açısından da olabilir. Yaşadığınız refah bir dönem ya da refah bir hayat açısından da olabilir. Bir takım gözlerin üstünüzde olacağını, insanların dikkatini çekeceğiniz bir dönemi de görmekteyim. Ee, şu iki kartla beraber, yani değnek altılısı ve para dokuzlusu. Hani sadece parayla ilgili mevzular değil, aynı zamanda manevi dünyanızın, iç dünyanızın da zenginleşeceğini, hayata daha <clears throat> geniş bir açıdan <clears throat> pardon bakacağınızı görüyorum. Belki de bugüne kadar e, fark etmediğiniz e, bir şeyleri fark edebilirsiniz ve daha dört elle sarılabilirsiniz. Gündelik yaşamın içindeki detaylara bile dikkat edebilirsiniz. Yani bir iç huzur ve içsel bir genişleme, e, içsel bir ferahlama da görüyorum ben burada. Hani artık paraların burada toplanmış şekli para onlusuna bir tık kala. Bu da ne demek? Para onlusu nedir? Zenginlik kartıdır. Evet, para dokuzlusunda bir de başarı zafer kartıyla beraber eğer ki parayla ilgili ya da mal mülkle ilgili bir takım e, hayalleriniz, amaçlarınız, <clears throat> hedefleriniz olduysa <clears throat> sizde, e, sizleri bunlara ya ulaşmış olarak görüyorum ya da ulaşabilecek e, seviyede ya da o güçte e, görüyorum. Yolunuz aydınlık ve açık görünüyor bu enerjilerde sevgili balık arkadaşlarım. İlişki yaşamınızda da eğer herhangi bir sıkıntı çıktıysa bir ilişkinizde E, bunun üstesinden gelmeyi başarabileceğinizi, bunda da bir zaferin sizin olacağını görüyorum. İlişkinizi bir sonraki çıtaya da atlatabilme potansiyeliniz var bu noktada. Evet, bazen ilişki yaşamında bazı balıklar biraz kendi keyiflerinin e, ehli olmak isteyebilirler. Yani biraz yalnız takılmak da isteyebilirler. <clears throat> Kendi zenginlikleri içinde, kendi sefa bahçeleri içinde kalıp kendileriyle kaliteli bir yalnızlık geçirmek de isteyecek balıklar görüyorum para dokuzlusuyla. Artık zamanında e, uğruna, neyin uğruna e, emek, çaba harcadıysanız bunların ödüllerini toplayıp da zevk-ü sefasını sürdüğünüz bir e, dünya görüyorum burada sevgili balık arkadaşlarım. <clears throat> Demek ki yeni yıl size bereketleriyle geliyor gibi sanki. Aa, bütün söylediklerimi destekledi. Tek bir majör kart içinde sevgili arkadaşlar yıldız kartı. Vallahi öyle böyle değil. Bakın şaka değil sevgili balıklar. Yıldızınız parlıyor ve parlayacak diyor. Artık yıldız kartı da çıktıysa burada bırakalım diyeceğim neredeyse. Hadi dur şu son kartı da açalım, merak ettim. Aa! <laughs> Yok artık. Evet, aşıklar. Yok yok. Bence diğer burçlar balık burcunu kıskanabilir. Hakikaten muhteşem kartlar çıktı. Artık yani çıkıp çıkabilecek <clears throat> en olumlu enerjiler göründü burada balık arkadaşlarım. Hani beklediniz ama beklediğinize değdi bence. Son iki majör kartla bitirdik ve birisi yıldız, birisi aşıklar. Yani ne diyeyim ki? Ay aydın yol belli. Çok şey söylemeye bile gerek yok. Gerek eril dişil enerjiler dünyasında, evet, aşk dünyanızda, ilişkinizde veya evliyseniz evliliğinizde ne oluyor? İyileşmeler, şifalanmalar, korunma, pozitif enerjiler ve geleceğe yönelik çok pozitif vibe'lar alıyorsunuz. İlahi sistem de sizi destekliyor. Aşk hayatınızı da destekliyor burada. Hatta bak yıldız, bir tarafında para, dokuzlusu refah kartı, bir tarafında aşıklar kartı. Yani denecek bir şey yok hakikaten. Hem maddi hem manevi ya da aşk açısından da ne kadar şanslı olduğunuzun farkında mısınız sevgili balıklar? Hayır, farkında değilim, hatta böyle şeyler yaşayamıyorum diyen balıklar varsa sıkı dur, <clears throat> biraz sabret. O parlak gelecek illa sana gelecek diyor. Yıldız kartı. Okey. Bir dakika su içeceğim. <clears throat> Ah.
Evet. Artık size bir umut ve inanç kartı çıktı arkadaşlar. Bu ay artık yeni yıla da yaklaşmışken yeni umutlarla ve inancınızı perçinlemiş olarak yeni yıla girerseniz böyle güzel enerjilerle, pozitif e, duygularla <clears throat> bu geleceğinizi de aydınlatabilecek e, e, güzel bir enerji olacak. Sanki meleklerin ya da ilahi sistemin rehberliğinde daha iyi bir geleceğe hazırlanıyor gibisiniz sevgili balık arkadaşlarım. Zamanında ettiğiniz dualar duyulmuş adeta ve cennet perdelerin arkasında sizin için çalışıyormuş gibi bir izlenim aldım ben burada. Evet, yani majör kartlar hayatınızda nasıl bir enerji kapısına geldiğinizi gösteriyorlar. Nasıl bir tekamül yolunda olduğunuzu gösteriyorlar. Demek ki yıldız çıktığına göre merak etme diyor, her şey güzel olacak ama az sabır, biraz sabrı önerir çünkü bu. Az biraz daha sabır diyor. Çünkü bu bir şifalanma dönemi, bir adaptasyon dönemi, bir şeylerin ayarı çekiliyor sanki. Yani ilahi sistem sizin için bir şeyleri de ayarlıyor. Siz de kendinizde <clears throat> kendinizi bir şeylere adapte etmeye çalışacak olabilirsiniz. Evet, yani bir iyileşmeler, şifalanmalar da söz konusu. E, yolunuzu aydınlatacak ve size rehber olacak yıldızlar var. <clears throat> Okey. Aynı zamanda iş hayatında işlerin e, olumlu e, şekilde ilerleyeceği ve yıldızınızın parlayacağı bir dönem görüyorum sevgili balık arkadaşlarım. <clears throat> Pardon, aşk yaşamınızda da söz, nişan, düğün söz konusu olabilir veya ileriye yönelik ciddi bir ilişki için çok güzel pozitif pozitif titreşimler alıyorsunuz. Yani işler umduğunuzdan belki daha güzel e, gidecek olabilir önünüzdeki süreçte. Şu an olmasa bile yıldız diyor ki şu an henüz sonuçlarını göremesen bile o güzel sonuçların sana geleceğinden emin ol ya da bu umudu kaybetme çünkü olacak diyor. Zaten bak yıldız ne zaman çıksa, e, beni de iyi takip ediyorsanız arkadaşlar, hem YouTube'da hem özel yorum yaparken yani bugüne kadar hiç sekmedi. Yıldız kartı çıktığı zaman akabinde çıkan kart illa olumlu bir kart oluyor. Yani hakikaten sekmiyor yani. Söz verdiği gibi yapıyor. Evet ve yıldız size söz veriyor, vaat ediyor. Diyor ki o güzel gelecek sana gelecek. Yeter ki az biraz daha sabret. <clears throat> Ve eğer aklınızdaki sorular bir aşk ilişkisi ya da bir eril dişil dengesiyle alakalıysa evet diyor. Bu olacak. Yani bu bir evettir buradaki aşıklar. Bu da bir evettir yıldız kartı. Yani aşk hayatınızda e, derin bir aşk ve Bir kavuşum, bir birleşme, eril dişilin dengesi. Evet, küslük varsa barışma olabilir. Bir uyum, bir uzlaşma söz konusu. Evet, e, iş hayatını düşünenler için iş hayatında da yıldızınızın parlayacağını, geleceğinizin parlak olacağını söyledik zaten. <clears throat> Ve e, Aşıklar kartı iş hayatı için de bir karar aşamasına gelerek yüreğinizin istediği e, bir iş ya da bir proje e, ya da kafa kafaya uyum sağladığınız birisiyle bir işbirliği, ortaklık da söz konusu olabilir. Gelişmelerin iyi olacağını söylüyor bu son iki kart ve büyük, güzel, pozitif değişimlerin hayatınıza sıkı durun girmekte olduğunu söylüyor sevgili balık arkadaşlarım. Bence sizin yorumunuz çok uzun sürmeyecek gibi. Aa, niye bu kadar kısa sürdü demeyin. Diyorsanız yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakın. Belki oralarda bazı pürüzler ve uyarılar çıkarsa onları da dikkate alın. Ama Güneş burcunuz için baktığımız bu bölümde, bu videoda hakikaten mükemmel diyebileceğimiz tarzda enerjiler çıktı. <clears throat> Zafer kartı, refah kartı, yıldız kartı, yani bir de aşıklar. Hakikaten fazla söze hacet yok. Yani fazla söze hacet yok ama ben yine de uzatmaya çalışıyorum. Ee, bu arada flörtöz dünyanızda evet birisiyle flörtleşme, e, kimyasal çekim, bedensel çekim, cinsel çekim duyduğunuz birisiyle de evet e, böyle bir uyum ve eril dişil aşkı söz konusu olabilir sevgili balık arkadaşlarım. Özellikle gençler için söylemiş olayım ama bu işin yaşı yok aslında tabii ki. Evet. <coughs> İç dünyanızın da aydınlanacağını zaten söylemiştik. Yıldız kartıyla bunu teyit ettik. Aşıklar kartıyla da kendinizdeki eril dişil dengelerin de e, artık bir hizaya gelebileceğini ve hayata daha dengeli bir açıdan bakabileceğinizi, bir takım dengelerin hayatınıza artık oturabileceğini görüyorum. Altıncı kart, değnek altılısıyla başladık. Altıncı majör kart olan aşıklarla bitirdik. Altı rakamı önemli olabilir sizin için. Okey, burada da on yedinci yıldız kartı var. Ah, yani Kova burcunun kartıdır. Belki Kova burcundan biriyle bir muhataplığınız söz konusu olabilir. Şu aşıklar ikizler burcunun kartıdır. İkizler burcundan biriyle de, yani böyle hava burcundan birileriyle de bir muhataplığınız söz konusu olabilir. Özellikle işbirlikleri, ortaklık veya uzlaşma veya aşk ilişkilerde barışma, kavuşma, birleşme. Evet ve geleceğe dair e, yatırımlar, parasal yatırım da olabilir, aşksal, aşksal da olabilir sevgili balık arkadaşlarım.
Evet, yani gerçekten on iki burcu balık burcuyla bitirirken gözlerim yaşardı diyebilirim. Mükemmel kartlar, mükemmel enerjiler çıktı sevgili balık arkadaşlarım. Hakikaten yeni yıl size ödülleriyle mi geliyor acaba diye düşünmeden edemiyorum şu an. Yani aşk desen aşk var, gelecek desen parlak göründü, dualar duyulmuş, umut ve inancını kaybetme, az bir şey kalmış. Evet, artık e, bir karar vakti de geliyor ve bu karar aşkın lehine olabilir. Belli bir aşk ilişkisiyle ilgili veya bir birliktelikle ilgili seçim yapmanız gerekebilir. <coughs> Veya siz seçilen olabilirsiniz bir aşk mevzusunda. Ee, yani bir evet, bir onaydır bu kart bu anlamda. Ee, iş yaşamı için de gayet pozitif gelişmelerin olabileceğini görüyoruz. Para açısından zaten konuştuk şurada. Para dokuzlusuyla. Hadi diyelim takdir, e, gurur, takdir e, meselesini de katmış bak işin içine. Daha şurada değnek altılısıyla bir zafer, bir takdir döneminin e, sizi beklediğini söyledik. Demek ki balık arkadaşlarımın gerçekten çok çok olumlu gelişmelerle hayatında belki yeni pozitif kapılar açılıyor olabilir. Burada ben bol para da görüyorum. Elde edilecek kazanç ve zaferler görüyorum. Bu anlamda dikkat çekebileceğinizi görüyorum. Aynı zamanda ilahi sistemin arkanızda olduğunu ve sizi, size rehberlik ettiğini, içsel dışsal ve yıldızınızın parlayacağını görüyorum. Hem de aşıklar görüyoruz şurada ve uzlaşmalar, birleşmeler, kavuşmalar görüyoruz. Aşk görüyoruz, sevgi ve sevgiyle verilen kararlar görüyoruz. Wow diyorum, başka bir şey demiyorum. Haydi bakalım o halde güneşe doğru sevgili balık arkadaşlarım. Gerçekten gözleri yaşartan bir açılım oldu. <clears throat> Dediğim gibi daha fazla mesaj almak istiyorsanız aa, yükselen ve ay burcunuzla ilgili bölümlere de bakmayı ihmal etmeyin. Sizlere de sağlıklı, bereketli bir Aralık ayı diliyorum. Ne yapıyorduk? Abone olup tüm bildirim zillerini açık tutuyoruz. Böylece her video koyduğumuzda haberiniz olacaktır. İnşallah siz açarsanız tabii tümü yazan zil bildirimlerini. Bir de beğeni yani like butonuna tıklamanız kanala destek açısından önemli. Lütfen bu alma verme dengesine dikkat edelim arkadaşlarım. Evet ve Gönlü zengin arkadaşlarım bu kanala bağış mahiyetinde katkıda bulunmak istiyorlarsa teşekkürler butonu var videonun altında. Oradan da e, bunu yapabilirler. Çok teşekkür ediyorum. Ve balık arkadaşlarıma da şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Yeni yılınız sizin de kutlu olsun. Haydi bakalım sizi kim tutar bu güzel enerjilerle sevgili balıklar. Bye bye.